Herkese merhaba. Yine çok ilginç bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Ölmeden önce yakınlarına öyle bir sürpriz yaptı ki tabuttan gelen ses herkesi hıçkırığa boğdu. Sosyal medyada paylaşılan videoda vefat eden bir adamın ailesi üzülmesin diye sesini kaydedip cenazeye gelenleri dinlettiği anlar yer aldı. Ölmeden önce sesini kaydeden ve cenazeye gelenlere dinletin diyerek vasiyet veren adamın sesini duyanlar hıçkırıklara boğuldu. Adam ölmeden önce hazırlanmış ses kaydında "Burası çok havasız, beni buradan çıkartın" diye bağırıyor. Instagram'da günün en çok paylaşılan videosu izleyenleri hem güldürdü hem de ağlattı. Söz konusu videoda vefat eden bir adamın yakınları kendisini gömerken üzülmesin diye kaydettiği ses yer aldı. Adamın ölmeden önce "Tabutumun yanına koyun" diyerek vasiyet ettiği ses kaydı bazı insanları ağlatırken bazı insanları da güldürdü. Adamın ses kaydında sert bir cisme vurarak "Öldüm galiba, burada nefes alabilir miyim, beni buradan çıkartın" dediği duyuluyor. Videoya sosyal medyada binlerce yorum geldi. Kullanıcılar böyle bir sürprizin kendilerini mutlu etmekten daha çok ağlatacağı görüşü savunuldu. Sosyal medya kullanıcıları "Bu bizi güldürmekten çok ağlatırdı" ifadelerini kullandı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Hello? Let me out! Where the fuck am I? Hello? Hello? Let me out, it's fucking dark in here. Put the light on. Where the fuck am I? Is that that priest I can hear? What the fuck? Let me out! Hello? Hello? Stop the mass! Stop, I can hear you! Hello? Hello, please! Hello? Who's there? Hello? This is Jamie, I'm in the box. No, I'm fucking front of you, I'm there.